Bunun suratına ne oldu oğlum?
O! <chuckles> Bir şek şekil oldu.
Ne oluyor? Abi.
A!
Bay Yengeç merhabalar.
Ana!
Aa!
Ay ne güzel. Ay
O! Kızdı, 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 kızdı.
Aa, bu ne?
Squidward.
Ana, ağzına baksana çok komik.
Pratik oyun gibi ağız. Ana!
Ne?
Oo!
Bu kim ya?
Lan shrek geldi.
Şansımı kullandım.
Abi ağza baksana. <laughs> Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim deniz kahramanı olan arkadaşlar Sünger Bob'un oyununu oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Handaş kardeşlerimiz var. Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Handaşlar biliyorsunuz Sünger Bob'un nasıl bir karakter olduğunu. Bugün oynayacağımız Sünger Bob sıradan bir Sünger Bob değil. Çünkü daha önceden arkadaşlar oynadığımız Troll Shrek'in oyununu yapan arkadaş yapmış bu oyunda. Bildiğiniz Sünger Bob kötü pantolon olmuş. Yani garip bir şey olmuş. Oynayınca daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar bu videoya ne bekliyoruz?
Bol bol abone ve like.
Bol bol like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın ve bol bol kanalımıza da videolarımıza da like atmayı lütfen unutmayın diyoruz ve videoya geçiyoruz. Hadi bakalım, boom. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Sünger Bob sıradan bir Sünger Bob değil. Bayağı bir farklı gözüküyor. Play dedik ve oyunumuza güzel şekilde başlıyoruz. Evet. Herkes hazır mı diyor. Sizi duyamıyorum. Evet hazırız kaptan o dedi.
Hazırız.
Denizler altında ananasta yaşar. Sünger Bob kare pantolon. O Patrick miydi o kıvırtan?
Evet.
Garip olmuş. Evet, e, denizlerin altındaki şehirde arkadaşlar acıkmışız ve yemek yemek için özel bir yer varmış. Oraya gelmişiz ve orada yemek yemeye karar vermişiz. Orası da yengeç burger tabii ki fark ettiğiniz gibi. Aha balık insan var lan. Şşt, balık insan. Ben uzaklaşacağım, korkuttu. Benden uzak dur diyor. Bu. Allah. Bir çizgi var değil mi şurada? O çizgiyi geçince yapıyor. Bu.
Galiba.
Bu. Bak tam yapacak ya.
Evet.
Hop. Hop. Garip. Her neyse ona dokunmayacağım. Anam.
Bu da bağırıyor mu?
Abi bu. Bu Squidward. Squidward'ı nasıl yapmışlar ya?
Niye bağır
Şşt, Squidward.
Ana ağzına baksana çok komik.
Pratik oyun gibi ağzı.
Aynen. <chuckles>
Evet.
Kanka bu vitaminsiz kalmış.
Büyük ihtimalle abi. Diyor ki hoş geldin diyor restoranımıza, nasıl yardımcı olabilirim diyor. Tabii ki buranın özel burgerin ismi Human Patty'ymiş. Human Patty'den bir tane istiyorum lütfen dedim. Tamam dedi, hazır olduğunda haber ederim ben sana, geç otur dedi oraya. Oturduk. Güzel. O ne lan? La Patrick ne yapıyorsun oğlum arkada ya? Kübra ben buna çok güvenmiyorum. Bundan bir sıkıntı gelecek gibi. Pet Aa.
Bence de.
Patrick nereye gitti lan? Patrick. Aa! Balık öldü.
Oğlum.
Neden? Zehirlendi mi?
Lan balığın ağzına kan gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak. Ana.
Ya balığın niye elleri var? Çok garip değil mi sizce de? Bunu niye bir tek ben fark ediyorum? Çok saçma.
Haklı. Abi benim bir hamburger vardı. Hazır oldu mu acaba? Neredeyse hazır olmak üzere diyor. Ya ben biraz daha acele, acelem vardı acaba. Na- nasıl yaparız diyor. Diyor ki e, madem acelem varsa o zaman git diyor. Alt kata in diyor. Orası çok karanlıkmış. Oradaki koridoru geç diyor. Ya yemeği bana mı yaptıracaksın ya? Of. Ya Squidward gerçekten gıcık oluyorum sana ya. Çizgi filmde de çok sevmezdim. Aha. Oğlum oyun galiba şimdi başlar arkadaşlar. Çok dikkat edin. Gerçi ben oynuyorum. Siz niye dikkat ediyorsunuz? Allah'ım lütfen kötü bir şey çıkmasın.
Biz de senin arkandayız. <chuckles>
Hani neredesiniz? Ha tabii ben arkamı döndükçe siz de arkamda kalıyorsunuz değil mi?
Tabii. A, bir şey baktı oradan, gördün mü?
Abi gördüm. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Arkadaşlar gideyim mi gitmeyeyim mi?
Ya, bence gözleri ışıl ışıl yanıyordu. Gitme derim yani.
Ben şuna bir deneyeceğim. Açılsa şaşardım zaten. Kesin bu da açılmayacak. Aa açıldı lan. Kübra.
Ne?
Buraya girdik ama kötü bir şey çıkacak gibi. Eti aldım.
Kanka.
Ne biçim et o? Bir dakika, ne biçim et ya?
Bu köfte köfte. Yengeç burger köftesi.
İğrenç.
Abi biraz önce balığı galiba buraya getirdiler.
A! Yerlerde kanlar var.
Kan olmuş. Ben şurayı çok merak ediyorum. Giresim var. Gireyim mi arkadaşlar?
Girme diyor bak, tehlikeli diyor.
Yani illa gideceksin, illa bir kötü bir şey gelecek başına.
<chuckles> Ben bilmem. Gire girersen iskelet olursun diyor. Elektrik olabilir mi?
Girmiyorum tamam ya. Girme dediler, girmiyorum. Merak etmiyorum ya. Girmiyorum ya. İyi.
Tamam.
Girme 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 girme. Ne korkaksınız ya. Hemen size suç atayım. Evet, hamburger köftemi aldım. Yukarı kata çıktım. Bunu ne yapacağım abi şimdi? Ee, oha. Mutfağa git ve ızgaranın üstüne at diyor. Abi şaka maka gerçekten Sünger Bob ben miyim acaba ya? Gerçi Sünger Bob olsaydım adım attıkça vıcık vıcık ses gelirdi benden.
Olabilir.
Evet bakıyorum şöyle bir. Pişti herhalde. Daha hazır değil, biraz daha var diyor.
Evet, kıvama geldi.
Ulan köftenin rengi değişiyor. Aa. Heh, ses geldi.
Tamam.
A- alamadım. Aldım. Taran.
O!
Oh çok güzel, hamburgerim hazır. Ya burada balık... Balık? Balığa ne oldu? Balık burada kanıya kanıya kanamış.
Ba
Daha da çok kanamış.
Sü götürmüşler onu bence.
Bence de kusturmaya falan götürmüşler herhalde. Ben yiyor, yiyorum abi. Sıkıntı var mı sizin için? Herhalde yok. Ya Patrick şöyle cama vurma oğlum. Param mı yok ya? Allah Allah, açlıktan öldürüyor sanki insanı. Bir şunu yiyeyim de. Minecraft yemeği sesi koymuşlar. <laughs> Oh.
<chuckles> Tadı var mıydı?
İdare eder kanka. Oh. Çok teşekkür ederim. Borcumu şöyle vereyim. yetmiş sekiz virgül doksan dokuz, aslında yetmiş dokuz liradır ama nedense böyle söylenir. Ne? Nasıl? Gerçekteki fiyatı bu mu? Oha, bir dakika.
Oğlum. Lan kazıklanıyorum şu anda. Benden yüz, yüz dolar para istiyor. yüz dolar kaç para biliyor musun sen manyak? Aa patronu çağırdı. Aa yengeç. Bay Yengeç merhabalar.
Ana!
Aa!
Ay ne güzel. Ay
O! Kızdı, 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 kızdı.
Aa, bu ne?
Oğlum o ne lan öyle?
Ağzını kulağımıza soktu resmen.
Shrek gibi yaptı, fark ettiniz mi?
Hı hı.
Evet, ağzını kulağımızın içine sokup bağırdı ya. Böyle şey mi olur?
Allah belanı vermesin.
Terbiyesiz yengeç.
Bir dakika.
<chuckles> Biri tutsak.
Lan bu plankton değil mi? Plankton senin burada ne işin var lan?
Evet.
Ee, hey sen iyi misin ee, orada? Neden oraya seni kilitlediler diyorum. Diyor ki ben diyor gizli bir formülü bulmaya çalışıyordum. Beni Bay Yengeç e, bu şeye hapsetti diyor. İyi güzel, seni kurtarabilirim ben. Zaten Bay Yengeç'e ben de düşman oldum şu anda. Nasıl çıkacağız? Hı. Bu ne?
Şifre.
Balık, yıldız, kare ve yuvarlak. Yıldız bir, iki. Heh, oda içindeki eşyalara göre sayacağız. Tamam. İki tane yıldız dedi. Tamam. üç adet balığımız var arkadaşlar. üç tane balık. T. üç tane balık. Ee, bir, iki, üç, dört, dört kare. dört tane kare ekliyoruz. dört kare. Daire var mı? Daire, daire. Burada iki tane dairemiz var. Onları da hemen giriyoruz. iki tane daire. Ay. iki tane daire. Tamam. E. Hiç açılmadı. Ha, planktonun şeyi de kareden sayılıyor. Tamam abi, şimdi çaktım. Bir ses geldi ama inşallah açılmıştır. Allah. Her yer kanlı kanlı. Ben buradan bir an önce çıkıyorum arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Ya planktonmuş planktonmuş. Bana ne abi? Herkes burada, burası kilitli.
Kapı ses.
Başka bir çıkış yolu bulmalısın diyor. Tamam, sıkıntı yok. Biz buluruz. Burası başka çıkış yolu. Aha levye. Planktonu bununla kurtarabilirim.
Kap kap.
Çabuk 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 çabuk.
Kır kafesi çıkar.
Plankton oğlum bak, başkası olsa yemin ediyorum seni kurtarmaz ama. Senin burnun mu var lan? Çizgi filmde burnu yoktu bunun.
Evet.
Ya Plankton çok teşekkür ederim.
Burnu oluşmuş bunun.
Hadi gel buradan kaçalım birlikte diyor. Abi o odaya girmek istemiyorum ya. İlk önce diyor elindeki şeyi bırak.
Herhâlde.
Aleti bırak diyor. Neden aleti şöyle sağa sola bırakamıyorum, illa oraya bırakabilecektim.
Tabii. Bırak da savunmasız gel diyor. <chuckles> Görüşeceğiz diyor gibi bir şey.
Aynen öyle.
Ya ben hissediyorum kesin çok kötü bir şey olacak.
Bence de.
Bir dakika arkadaşlar, sakin olun, hiçbir şey olacağını zannet. Bu ne lan?
Aha! Yine şifre istiyor.
Lütfen şifreyi girin der gibi bir şey. Buranın şifresini nereden bulacağız? Şimdi arka tarafta açılmayan bir kapı vardı. Büyük ihtimalle o açılacak. Yoksa oyun devam edemez yani mantıken. Aynen. Gel. Gel gel gel. Abi bu güzel. Plankton? Adam duvarın arkasından geçiyor zaten. Bunu şey yapmasına gerek yok ki. Oğlum kafesten niye kaçmadın sen böyle? Aklına gelmemiş. Evet. Hadi bakalım. Oh.
Bu ne ya? Hediye kartı kazanmak ister misin? Hayır istemem ya. Niye isteyeyim? Bütün şifreler. Buna mı bakmam lazım? Ya oğlum bu şarkı ama ya. Telif gelecek. Şöyle kapatmaya çalışıyorum. Kafamla kapatayım arkadaşlar. Kesin şifre mifre burada yazacak. Evet şifre beş. Bir de şarkıyı koymuşlar arkaya. Telif yiyeceğiz. Haberi yok adamın ya. Evet sıfır beş sıfır. Arkadaşlar unutmayın beş sıfır. Hadi bakalım beş sıfır sekiz beş sıfır sekiz. Son şifre gelsin artık beş sıfır sekiz. Hadi lan hadi lan hadi hadi. dokuz. Okey. Arkadaşlar ben unutursam siz şey yapın, elli seksen dokuz olarak geçiyor şifremiz. Plankton biraz daha hızlı gelir misin tatlım? Zaten duvarın arkasından geçebilen bir arkadaşımızsın sen. Evet. Neydi abi şifremiz? elli elli seksen dokuz.
Elisi Evet.
Şöyle ulan ne kadar zormuş. Heh.
O!
Aha gizli formülü bulduk abi. Bay Yengeç'in gizli formülü. Bunun suratına ne oldu oğlum?
O! <chuckles> Bir şek şekil oldu.
Sadece ağzını da bir tarafa oynuyor böyle.
Tavayla vurmuşlar.
Aha gidiyor.
Herhâlde formül bunundu. <chuckles>
Ay!
Al
Plankton öldü lan, film bitmesi lazım. Ne oluyor? Abi.
A!
Abi kaç diyor oyun bana. Kaçarım baba ben. Allah. Kübra buradan çıkmam lazım, yardımcı olun.
Koş!
Lan nereye koşayım zaten havalandırmadayım.
Bence Topukla, başka çaren yok gibi.
Allah'ım. Oğlum ya önden nasıl geliyorsun? Nasıl Sünger Bob'sun sen ya?
Ay çok korkunç geliyor.
Gelme lan gelme lan. Allah'ım lütfen ölmek istemiyorum burada. Hayır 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 hayır. Hayır ben ölmek istemiyorum lütfen.
Çabuk bir yolu vardır hadi.
Oo çok bağırıyor. Allah. Bu ne? Aha.
Kapı kapı kapı. Ah, neydi?
A, şifre.
Bırak.
Aa, iyi de rakam değil şey.
Buna ne yazacağım?
Nasıl olacak ki bu? Nasıl olacak ki bu?
Allah!
Bu kim ya?
Abi Sünger Bob çok hızlı geliyor. Benim kaçmama imkan tanımıyor ki hiç.
Bu bu nasıl Sünger Bob ya bu kadar korkunç?
Süngerimsi Bob. Bir garip bir şey olmuş. Pratikçi.
Abi bu Sünger Bob'tan ben kaçamam arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Allah belanı vermesi geliyor. Abi galiba oraya mantıklı bir şey yazacağız. Dört harfli.
Ne olabilir ki?
Varsa aklında fikrinde bir şeyler olan söylesin arkadaşlar. Hiç fark etmiyor.
Yani e, love yazabilirsin.
Love.
E, evet.
Aşk. Sevgi.
Sünger, sünger Bob'a love. Ondan
Sünger Baba love
<chuckles>
sonra.
yazacağım.
<chuckles>
Ha, bi bizi kovalıyor, öyle yazacağız ha?
Kesin. Kesin beni kesecek. Allah gitti. Çabuk.
Bir de oluyormuş.
Var mı ki öyle bir şey?
Hadi.
Oluyor lan. Ana!
Ne?
A!
Bu kim ya?
Lan Shrek geldi.
<laughs>
Şaka gibi.
Lan Shrek alaka?
Ya kaç kaç git.
Yemin ediyorum uydurdum lafı. Vallahi uydurdum, yemin ediyorum. <chuckles> Ya yemin ediyorum hayattaki bütün şansımı kullandım.
Bir dakika. Bu, abi ağza baksana.
<chuckles>
<laughs> Oğlum. Ana ne oluyor oğlum?
A, aşıklandılar bunlar.
Abi silah çekiyorlar birbirlerine. Bu niye troll gözlüğü var abi Shrek'te? <laughs>
Dişlere bak ya.
Abi süper ya. Oğlum biri ölecek ya.
Birinden kaçtın, birinin, birinin tuzağına düştün. Nasıl oluyor ki bu?
Yok, o Han Kanalı bıraktı, birbirine girdiler onlar.
Aha arkada balık var.
Ha.
Bayık bakan balık. Abi.
Ha, silah var.
Kimi öldürecek çok merak ediyorum bu arada. Bu balık ne yap? Abi biz balığız abi sensin diyor ya.
Ana, biz o yeşil sümükmüşüz.
Aha. O iyi vurdun diyor reis, iyi vurdu. Oo bakışa bak. Oha! Öyle ölmez.
O cebinden roket çıkar. <chuckles>
Abi R P G ile vuracak şimdi, ağzına sokacak roketi.
<laughs>
Oha be. Yok daha neler ya.
<laughs> Abi çok saçmaydı, çok komikti bu ne lan? <laughs>
Şaka gibi.
Hayatımda gördüğüm en garip sahneydi. Arkadaşlar, hayatımda oynadığım en garip oyunlardan bir tanesiyle bunu sizinle paylaştığım için çok mutluyum. Ee, bu arada şifreyi giremesek ne oluyordu onu da bilmiyorum. Geliyor Sünger Bob sürekli yakalıyor herhalde bulana kadar ya da etraftan mı bulmamız gerekiyordu? Kübra'cığım bu arada iyi salladın, tebrik ediyorum seni de.
Gerçekten hayattaki bütün şansımı kullandım ve kafadan attım. Love niye dedim bilmiyorum. Başka bir şey de olabilirdi ama içimden öyle bir şey geçti.
Yani evet bence de başka bir şey daha olabilirdi ama güzel şekilde salladım valla. Tutturdu. Çok <laughs> teşekkür ediyorum sana. Bu arada Shrek'i görmek de iyi geldi arkadaşlar. Komik olmuş son sahne özellikle oyunda. O kadar hani gergin anlar yaşa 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 en sonunda bir rahatlattı hepimizi. Ondan dolayı benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Kübra'ya, Pratiğe ve Han kanalına lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum kanalımızı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.